Ben kendimi ağırdan satsam. <clears throat> Ah. Hello.
Hello.
What is your name? What is your name? Gerizekalı mısın? Memleket nere senin? İsmin İngilizce bilmiyorsun amına koydum cahili.
Miss.
Lan viski ne amına koydum, viski ne mi olur salak? Oğlum what is your name deyince ma... What is your name? İslam. Yo, you, what is your name? I'm name İslam. Benim adım İslam. Ya da ben de unuttum amına. My name is Islam. Hello. Hello guys, what is your name man?
Take over.
Hello, what is your name?
Just calm down.
Just Caroline. Uh, I'm name Islam. Nice to meet you man.
Mm, nice.
Yeah, nice. Where are you from man?
I don't care.
Uh, is you vodka? You rakı? You whiskey? Adamın hiçbir dediğini anlamıyorum oğlum. Adam rakı içmiş. Şu popüler silah aldım mı tamam. Kraliçesi öldüremez beni de. <laughs> Ya anlamıyorum. Ben anla. <laughs> Lan ben ya ben kolsuzum ya adamlar çok iyi. Ben de bunu reportlayayım amına koyayım. Bekle aradan çıksın bu da. Adam benim itemlerimi bile almadı amına soktum bebesine bak ya. Come enemy. Father you problem. Come here. Gel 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 gel. Come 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 come. Two two second.
Come on, come on, take me, take me.
Two second. Okay.
Take me, take me, take me.
Okay father. Home rush.
Go, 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 go.
Ah father. Father. Father goodbye. <laughs> You idiot loser bitch. Enemy. It's father goodbye. Goodbye father. Adama ne dediğimi ben de bilmiyorum. Şöyle kafama şöyle konuşuyorum. Ne kadar kelime dersim varsa hepsini bir araya getirip harmanlıyorum. Özellikle çıkartıyorum ortaya yeni yeni kelimeler. Aranızda gay var mı? Şu Mahmut'u bir altı yüz saniye bir bana atsanıza geri zekalı. Sandı buraya o meklamını ibneye bak, aragavata bak.
Uh, nah, he, he over here.
Orası birbirine çift bulmayalım mı lan göt. Ben utandım ya, özür dilerim. Abonemin adına özür diliyorum kardeşlerim. Böyle bir malı ben, ben de istemezdim ama yapacak bir şey yok.
İslam abi, İslam abi, İslam abi, İslam abi.
Abi, İslam abi burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Hey hey, Aiming Animal.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin amını sikeyim.
İslam abi bu adam hiç komik değil bak.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı iyi yaptı bak.
Sen sen şarkı söyle. Bak.
Bu da bizim yarım akıllardan. Anadan babadan beddualar toplanıyor bizim Discord'da amına koyayım. Okay, good. Oyundan attırayım kendimi. Oh fuck! Oh my. Oh fuck! Oh fuck! I'm sorry! No no! What the fuck? Bilerek yaptım. Geri zekalı pis beni atın diye motherfucker. Mal mısın oğlum? Light? Yedi bir. Yedi iki. La vurma bak bana vurma. Kedi misin oğlum sen? <laughs> Oğlum şaka mısınız siz?
Şaka değil, gerçek bu.
Lan be. Kıçın kıçın kıçın.
Maymun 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 maymun.
Maymun baban oğlum, babanla beni karıştırma. Yarrağını farkını sakın.
Niye bu kadar?
Oğlum üfleme mikrofonu.
Her zaman her yerde en büyük Fener cupamızı verin.
Öldü kanks. Biri Mevlana gibi geliyor buraya. Geliyor, geliyor. Yörüngesini değiştirdi. Vuran bir zamı falan zannediyor. Yani öyle bir spreyim var ki benim. Dudağını sıklar kanks. Sen ne siyah? Onun benim spreyim her zaman iyiydi. Kötü olan sprey ne biliyor musun? Bazen kolum bacağım tutmuyor. Biri de aynı şeyini gerçekleşiyor. Anu.
Anu.
Anu değil. Anu. Anu.
Anu.
Anu.
Anu.
Evet çok güzel.
İslam Bey neredesin? İslam abi mesaj verim sana.
Eller ne derse desinler, o dilleri niye yesinler, amanın oynasın, eller diller kaynasın.
Öldü kanks.
Eller ne derse desinler, o dilleri niye yesinler.
Arkadan yememiş ama vazelinsiz bir şekilde arkadan alabilecek, boş zamanlarında Dürzü Yılmaz'la birlikte geceliği bin çalışacak.
Lan!
Evet, yanlış duymadınız. bin T L değil, sadece ve sadece bin kırk T L'ye çalışacak kahpeler aranıyor. Müracaatların şahs...
Ne yapıyoruz lan?
Dur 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 dur.
Uğur benim. Uğur benim. İslam abi. İslam abi.
Selam.
Lan minibüste.
Selamünaleyküm.
Oğlum şaka mısın?
Selamünaleyküm.
Şaka mısınız siz?
Rol. Selam.
Oğlum şaka mısınız siz?
Merhaba. Merhaba.
Dur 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 vurma vurma vurma. Vurma lan vurma.
Vurma kardeşim vurma. Bak bunu yapma.
Vurma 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 vurma.
Bir dur bir dur bir dursana bir dursana bir şey söyleyeceğim. Bir dursana. Yok durmuyor.
Bak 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 sıfır var. Ya oğlum şaka mısınız siz ya? Ulan amına koyayım what is me? Ulan bir yumruk atsa öldüm ben amına koyayım.
Geliyorum yumruk. Hello.
Ulan siktiri git.
Hello.
Allah'ım. Ya Rabbim orucumu tuttum. Sana kollarımı açtım.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
İslam Bey.
Ne örüyorsun Fatih yanmış.
Açma kapıyı.
Adam vurmadan
Uzun hayatım.
Vurma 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 vurma.
Gözleri. Zaten ellerini sikeyim.
İslam abi Zula. İslam abi Zula. İslam abi Zula Zula. Zula.
Zula baban öyle. Zula baban öyle. Zula baban. Ulan ulan.
İslam abi Abi espri yapmaya geldim.
Oha. İslam
İslam abi. İslam abi Zula'yla.
Ya senin bırak ananı sikeyim bırak anladın mı? O ananı ananı. Çatı çatı sikeyim tamam mı bırak?
Abi Zula.
Oha.
Amına koydum sana.
Canım. Do bella ciao bella ciao bella ciao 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 ciao.
Bir tane bir tane
Partigiano. Gel yumruk
Sal sal sal.
Gel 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 gel.
Şak şak şak. Ölü kanks. Sen öldü kanks. Oldu mu sağ yirmi üç için ha bu tarafa doğru canım. Ya oğlum siktir git ya. Ya böyle bir şey olamaz. Nazar yemin ederim nazar ya. Güvenlik. Güvenlik nerede ya? Güvenlik. Ya. Ya.
La oğlum bana ne vuruyorsun oğlum? Adama vursana gerizekalı. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Oy amına koyayım. Ne biçim oldu ya? Oy amına koyayım. Oy amına koyayım. Ne biçim oldu ya? Oy amına koyayım.
Ne biçim vurdu ya? Iy amına koyayım. Ne iy amına. Tamamen ayağı kırıktı. Bir tane ana
Sana benimle kurtulamazsın, sana gösteri yapacağım. Allah aşkına bir gösteri yapayım sonra vur. Gösteri gerçekten.
Çabuk lan çabuk daha hadi işi gücü var ya.
Tamam yapıyorum. İçeri girin, burada vurdular.
Çok çok güzel bir gösteri gerçekten.
Vurdular bizi ama.
Allah senden razı olsun. Herkes gösteriyor. Ağlama oğlum ağlama. Ağlama şu baksana.
Ben sevdim hiç sevilmedim.
Ya gerizekalı psikolojim bozuk senin.
Yeter.
Her gecem isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Tamam, senin için yeni şarkı.
Abi severek izliyorum. Samimiyetinle yayınlarda davranışların beni çok güldürüyor. Umarım gelecekte senin gibi birisi olurum. Daha çok yayın açar mısın? Derece seninle gurur duyuyorum. Seni şakayla şaka gördüler
Çok çok farklıymış.
İşte bu deli oldum serseri.
Abi beni öldürmen için bir üç tane neden söyleyeyim mi? Neden neden?
Lan söz.
Hayat beni çok yordu, yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi.
Canım yandı umrunda değil ki beni sevmiyordu. Ama ben onu seviyordum. Ölebilirdi.
İslam şaka mısın sen İslam?
Bu beni niye şaka yapmıştın İslam abi? Ben seni çok sevdim ki takmasan bile sen beni sevecektim ben seni. Çünkü adama headshot attın, adamın canı yandı, ağladı. Ben de vurdum kafasına kafasına. Yeter.
<laughs> Senin çeneni yayını sikeyim tamam mı?